Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım. Esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur. Sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben. Her şeyini. Sana sırdaş oldum. Dost oldum, koynunda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alıştım vefasızlığına. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup yazdım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahını sevabını içimde. Sessizce gittim. Senden öncekileri gibi sen de. Anlamadın beni güzel hatıralarla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar. Gülüşünü, gözlerini, sonra sesini bıraktım. En güzel şiirler okudum. Gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım. Her köşeye. Vedalar bıraktım dudaklarında. Ne ararsan sevdanın içinde. Fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığını. Mutlu olduğum anlar getir gözünün önüne. Alnından öptüğümün dakikaları. Birazdan kapının çalan kişi ben olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi de seninle yaşanan günlerimi ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.